Tayland'a business class'la giderkenki deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada aktarmalı gidiyorum. İlk durağımız Abu Dhabi. Ondan sonrasında Phuket'e geçeceğiz. İçeriye girdik, dış hatlar mutlu ediyor tabii ki her gördüğümüzde. Burada görmüş olduğunuz gibi oturdum, analiz yaptım falan derken sonrasında kapımız açıldı. Business class olduğumuz için beklemeden içeriye aldılar. Tabii bu koridorda rollenerek girmeyen adam, kendini topçu zannetmeyen erkek erkek değildir. Oturduğumuz anda bize el yapımı bir tane portakal suyu verdiler. Sonrasında bu ıslak havlu geldi. Bunu merak ediyordum açıkçası. Elinizi falan siliyorsunuz. Fazla bir esprisi yok. Sonrasında menümüz geliyor arkadaşlar. Menüde işte istediğiniz şeyi söylüyorsunuz. Onlar da hazırlıyor. Yemek bayağı hızlı geldi bu arada. Kalkışı gerçekleştirdik. Zaman geçsin, yemek hızlı gelsin hesabı film izliyoruz burada. Derken bir kokteyl geldi. Domates sulu böyle acı bir şey. Çok garipti. Beğendim ama kuru yemişle vesaire aktı gitti. Derken yemeğimiz geliyor. Önden bir starter olarak mozzarella ve ufak bir salata geliyor. Ben çok beğendim açıkçası. Çok hafif, çok tadındaydı. Sonrasında ise kuzu ve iç pilavı geldi. Ee, sonrasında arkadaşlar bir ağırlık çöktü. Bildiniz mi o ağırlığı? Ben de uyudum.